İsmim Yaşar Dağtekin. Şu anda Antalya Mersin il sınırında yaşıyorum. Çiftçilik yapıyorum. Emekliyim ama çiftçilik yapıyorum.
Size çılgın Türk diyorlar mı Yaşar Bey?
Vallahi bize Almancı diyorlar nedense. <laughs>
Şu an Türkiye'de sadece sizin yaptığınız bir iş var, onu sorayım önce.
Evet, işte hem benim zaafım hem de şey yaptığım şey Türk kahvesini Türk toprağında yetiştirme
Hayaliniz var.
hayalim vardı. Onu da çok şükür gerçekleştirdim.
Kaç yıl oldu?
Ya epey bir oldu şey, çünkü yurt dışından gelirken bir fide getirmiştim. Onu işte büyüterek, ondan ettiğim meyveleri çoğaltarak şey oldu. Epeydir 10 senedir falan uğraşıyorum bu işle. 10-15 sene.
Hasatlarınız ne kadar oluyor? Kaç dönüm yeriniz var? Kaç ağacınız var?
Hasatlar yani sırf arazi olarak 20 dönüm arazim var. Ama burada tabii muz, avokado ve tropik meyveler yetiştiriyorum. Mango, papaya falan gibilerden. Bunun yanında da avokado kahve de popüler oldu. Çoğalttıkça çoğaldı. Çünkü benim avokado ağaçlarım yüksek olduğu için onların altları kahve yarı gölgeyi seviyor bitki olarak. Oraları çoğalttıkça çoğaldı. 5-10 kiloyla başladık. Şu anda yani 100-150 kiloya kadar kahve kirazı yetiştirebiliyorum. Evet.
100-150 kilo. Meyvelerinizi nereye, kimle paylaşıyorsunuz?
Ya meyveleri kendim şey yapıyordum ama son bir senedir Kahveci Mehmet Efendi ile bir ortak çalışmamız var. Sponsorluk yapıyor, şey yaptı. Sera yaptık. Orada da 200 ağaç fide diktik, fide. Onlar da şimdi meyveye yattı. Bu önümüzdeki sezon artık işte Mayıs, Haziran gibi bir hasat yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Bu sene çok güzel gidiyor çünkü iklim biraz daha değişiyor biliyorsunuz. Şu anda yani meyve tutumu güzel, yani bir şey var. Eğer kışın çok ani bir soğuk olup da dışarıdaki şeyler zarar görmezse daha şey olacak.
İlk getirdiğiniz fideyi hangi ülkeden getirmiştiniz?
Almanya'dan gelirken getirdim. Orada bahçe şeyler var, satan, bir bitki satan yerler var. Bir tane fide gördüm, kahve, arabika aldım geldim. Onu diktik. Bir baktık, oh aldı başını gitti. Sevdi yani ülkeyi. Türk kahvesi kendi ülkesine döndü diyelim kahve.
Sizden cesaret alıp bu işe giren başka insanlar oldu mu?
Ya o yok gibi çünkü Akdeniz bölgesinde ya da çiftçi vatandaş şeyi istiyor. Bir para getirmeyen bir şeyi, yani getiri olmayan şeyi yapmak istemiyor. Ya o yüzden de fazla şeye ilgi yok. Ben ekonomik durumumuz iyi olduğu için yani ne bileyim bunun yanında ikinci bir şey olarak onu yapıyorum yani. Emekli olduğum için uğraşımı çok oluyor.
Peki buradan o zaman Kuru Kahveci Mehmet Efendi markasına da teşekkür edelim sizi desteklediği için.
Tabii tabii ayrı o tabii şahsi olarak gerçekten öyle. Çünkü sera yaptırdı. Orada şey yapıyor. Destek büyük yani.
Başka yerlerden destek bulamasak bile böyle özel sektörlerin destek vermesi daha da bir enteresan oluyor.
Peki bu kahveyi Ar-Ge için mi kullanıyorlar yoksa satılıyor mu sizin kahveniz?
Hayır, satılmıyor. Onun denemelerini yaptık. Kavurdular. Belirli zamanlarda biliyorsunuz kahvenin fermentasyonu var, şeyi var, saatli. Yani gün kaç gün kaç saat fermentasyon yapıyor. Ona göre tatları şey yaptı. Bir kısmını denemesini yaptık. Çok memnun kaldıklarını söylediler. Şey yapıyorlar yani. Onlara veriyorum. Onlarla çalışıyoruz şu anda.
Yani kahve ağacı Türk topraklarını sevdi mi diyoruz?
Sevdi. Ekolojik olarak şey yaparsa seviyor. Yani ekolojinin durumuna bağlı yani.
O zaman
Benim yaşadığım bölgede Akdeniz, Antalya Mersin il sınırı çok güzel bir koy ve burada bayağı bir her türlü tropik meyve yetişiyor ve zaman geçtikçe de şey yapıyor, ne derler, uyumlanıyor, uyum sürüyor.
uyumlanıyor.
İklim değiştiği için bizim bu tarafa doğru belki bakacaksınız günün birinde bayağı bir Güney Amerika gibi şey gibi kahve yetiştireceğiz yani. Onun önü açık, 10 sene 20 sene sonra her şey olabilir. Yani geleceği olan bir şey ama tabii ki fazla destek bekliyor, fazla bir getirisi yok, şeyi yok.
Destek bekliyor.
Ekskluzif bir şey olabilir ileriki zamanda.
O zaman size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.